Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, madem ki İslam'ın her derdine razı olduğunu bildiriyorsun, bu müjdenle bize aşk ve şevk veriyorsun, o halde iyi dinle. Vazifen, dikenler arasındaki gülleri toplayacaksın. Ayağın çıplaktır, elin açıktır, ısıracak. Firavunlar kucağında büyüyen çocuk Musa'ları safına alacaksın. Aldığın için dövecekler, konuştuğun için zindana koyacaklar, buna sevineceksin. Çöllere sürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürsen ısınla zevse yetiştireceksin. Yeşilliği sevmeyenler olacak, yakacaklar, yıkacaklar. Sen bunu sabırla seyredeceksin. Karanlık zindanlara salarlarsa ışık, paslı vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın. Buna şükredeceksin. Anadan, yardan, serden ayrılacaksın. Candan, gönülden Kur'an'a sarılacaksın. Damla iken deniz, nefes iken tayfun olacaksın. Derdini yazmak için derin kağıt, kanını mürekkep edeceksin. Kimseyle görüştürmezlerse mecnun olup çöllere düşeceksin. Leyla arar gibi nur arayanları bulacaksın. Bulamazsan üzülmeyeceksin. Önüne demirden set yaparlarsa dişinle de, dişinle deleceksin. Dağları toptan oymak gerekirse iğne ile oyacaksın. Unutma, nerede olursan ol, küfrün ve cehlin tatemelini çürüteceksin. Bir gün Kur'an etrafındaki surların yıkıldığını görürsen hemen kemiklerini taş, etlerini harç, kanını su edeceksin. Etrafını ilimden, irfandan, faziletten, ahlaktan kaleler dikeceksin. Kaleler fedailer ister. Nasıl nasıl sen de içinde fedai olacak mısın? Bu mektubu okuyunca Mesnevi okuyan Yunus Emre gibi uzun olmuş diyeceksin. Onun yerine ben olsaydım ete kemiğe bürünürdüm, Yunus diye görünürdüm. Derdim dediği gibi sende ne lüzumu var uzun uzun saymaya, kısaca Kur'an talebesi olacaksın deseydin yeterdi. Haklısın. Zira İslam yoluna giren bilir ki bu yol kıldan ince, kılıçtan keskindir. Her kişinin değil, her kişinin yoludur. Seni bütün ruhu canımla kucaklar, gözlerinden öper, dualarına mukabele eder. Allah rızası dairesinde bulmak üzere dalalete düşen din kardeşlerimin kısa bir zamanda sizin gibi hidayete ermelerini Cenab-ı Vacib-ül Vücub olan Hazreti Allah'tan niyaz eylerim. Zübeyir Gündüzaltı.